Sonra başka birini buldum ona. Muzaffer mi, Murat mı? Öyle biriydi sonra. Başka yere nakledildi. Bir daha da haber almadık. Sonra duydum ki çıkmış, aile kurmuş. Ne hikaye anlatıyorsun sen Kandıralı?
Sonra? Sonra ne oldu?
Sonra başka birini gösterdim dayıya. Saf bir çocuk. Tam senin istediğin gibi dayı. Masumum diyor.
Burada hepimiz masumuz yani.
Kandırmışlar bunu.
Hepimizi kandırdılar.
Niye, niye diye sorup duruyor. Hapisten değil de zaten ölmüş bu adam dayı. Tam senin istediğin gibi.
İntikam. İntikam istiyor mu?
İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor. Ama daha bilmiyor.
Pırıltı. Pırıltı var mı gözlerinde?
E kendin bak o zaman dayı. Ama acele et. Bu Dursun. Biletini kesmeye niyetli.
Ha. Çocuk bizim çocuk olursa bindirmeyiz o treneye.
Plan mıymış? Bir plan mı yapmış Ömer'i kurtarırken?
Bir hesabı vardı ama bilmiyorum.